Psikolojik depresif problemler gün geçtikçe çoğalıyor. Bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Şimdi psikolojik depresif problemler deyince günümüzde daha çok işte bu stres dediğimiz sıkıntılar, irademizin dışında, irademizle de değiştiremediğimiz oldukça baskıcı ve insanın ruhunu rahatsız edici sıkıntılar. Bunlar psikolojik depresif problemler, sıkıntılardır. Önce şunu söylemek istiyorum ki bu stres kelimesi günümüzde çok fazla kullanılıyor. Bu sohbetler serisinde daha önce kısaca buna temas ettiğimi hatırlıyorum. Hoca Efendi'ye bir arkadaşımız iki tane top böyle avucunda oynatıyorsun. Küçük avuç topu, sert biraz, bilye gibi. Hocama hediye etmek istedi. Hoca Efendi bu ne dedi? Bu dedi hocam stres topu yani stres olunca bunu böyle oynuyorsun. Ona dalıp gidince sıkıntılarını unutuyorsun dedi. Hani Hoca Efendi de onu aldı yere attırıverdi. Bende stres olmaz dedi. Ve sonra dedi ki müminlerde stres olmaz. Stres şudur. Duyguların alabora olmasıdır. Saçların veya iplerin iç içe girip onu bir türlü açamıyorsunuz. İç içe girmiş, karışmış Arap saçı dediğimiz işte duyguların alabora olma keyfiyetine stres denir. Bu manada müminlerde stres olmaz. Çünkü duygular alabora olmaz. Duygular çatışması olmaz bir müminde. Stres olmaz. Stres sevabı olmayan, sonuçta of of ile şikayete giden bir kısım ruhi, duygusal sıkıntılar olarak da ifade edilebilir. Müminde çile vardır. Mukaddes çile vardır. Istırap vardır. Ama bunlar Allah için olan şeylerdir ve sevap kazandırır. Ama diğerleri dünyevi tatminsizlikten kaynaklanan duyguların alaborası olmasından dolayı o insanda sevap kazandırmadığı gibi of of diyerek de şikayetlerle daha çok günaha girmesine de sebebiyet verebilir. Temelde bunu ifade ettikten sonra insanda bulunan psikolojik sıkıntıların altında tatminsizliği vardır. Psikolojik tatminsizlik, gıdasını, manevi gıdasını alamaması vardır.
İnsanın manevi gıda alması, beslenmesi demek, doyması demek, tatmin olması demektir ki Ele bi zikrillahi tatmainnil kulub. Dikkat edin ha, yanlış anlamayın. Agah-ı mütenebbi olun, uyanık olun ki kalpler ancak Allah zikriyle mutmain olur, doyar, oturaklaşır demektir. Bu mevzuyu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabi sormuş. Ya Resulallah demiş, bizde bazen sıkıntılar oluyor. O sıkıntılar da bizde maddi hastalıklara sebebiyet veriyor. Ne buyurursunuz? Tam soruya cevap mahiyetinde Efendimiz Aleyhisselam buyurmuş ki, her kimin huyu kötü olsa kendi nefsi sıkıntıda tutar. Kimin huyu kötü olursa o kendisini, nefsini sıkıntıda tutar ve hem kimin de kederi çok olsa kendisini hasta eder. Üstad da bunu anlatırken Lemaat'ta, kısmen de Hastalar Risalesi'nde, yani 25. lemada da var bu. Diyor ki of of çekersen hastalık bir iken ikileşir. Of of zaten üflemektir, şişer. Belaya karşı ne yaptım da bu bela geldi, benden başka bu belayı verecek kimse bulamadım mı, haşa Allah'a karşı sıkıntılar karşısında of of deyince balonu üfleyip de balonun şişmesi gibi bu sıkıntı ve belalar da daha da şişer, şişer de dehşetlenir. Eğer merak da etsen bir iken ikileşir tabirini kullanmış. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir duasında Allahümme inni es'elükel affe vel afiyete li fid dünya vel ahire amin duası vardır. Ey Allah'ım, senden istiyorum ben, af istiyorum, afiyet istiyorum. Af manevi sıhhat, afiyet de maddi sıhhattir. Binaenaleyh manevi sıhhatini kaybetmişler zamanla maddi sıhhatini de kaybeder. Manen sıhhatli affedilerek manen sıhhatli kimselere zamanla Cenab-ı Hak maddi sıhhatte ihsan eder. Af ve afiyetin yan yana gelmesi bunu ifade ediyor. Ve bu mevzuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı tavsiyelerini sunmak istiyorum. Çok türlü kaygılanmalar, çok türlü hastalıklara sebebiyet verir. Hadis. Çok kaygılanmalar, yani o fiili bir dua da oluyor herhalde, çok ciddi ve maddi hastalıklara sebebiyet verir.
Başka bir hadis, Hak Teala şifasını yaratmadığı hiçbir türlü dert yaratmamıştır. Her derdin of dememek, dermanı peşinde koşmak. Her kim o şifayı bilirse ilaç edip kurtulur. Her kim de o şifayı bilmezse o dertle kalır. Fakat sadece ölümün dermanı yoktur. Ölümden başka maddi ve manevi bütün dertlerin dermanı vardır. Peşine düşün. Araştırın demek. Burada bir inceliğe ayet açısından dikkat çekmek istiyorum. Çok önemli bir şey anlatacağım. Kur'an-ı Kerim'de sıkıntılar, dertler anlatıldıktan sonra ondan kurtulabilmek için La havfun aleyhim ve lahum yahsenun ifadesi gelir. Bu Kur'an'da çok geçer. La havfun aleyhim ve lahum yahsenun ayeti. Bu ayet. Demek ki hüzünlenmemek ve aynı zamanda korkmamak. Korkmamak geçmişle alakalıdır. Hüzünlenmemek de gelecekle alakalıdır. Allah'ın ayatü beyinatına ve kaderine bir insan sağlam iman ederse ne geçmişe dönük bir korkusu ne de geleceğe dönük bir hüznü olmayacak. Efendimizin hicrette Sevir mağarasında gelen bu ayete muhatap olması gibidir. Ve bu dünya bir karalama defteridir der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bütün bu sıkıntılara karşı psikolojik, depresif psikolojik şeylere karşı günümüzde insanlar ilaç kullanıyor, diazem alıyor. Gençken biraz ben de kullanmıştım o zamanki şartlarda. Rahatlatıyor gibi ama diazemle rahatlama değil de bu manevi diazemlerle ayet ve hadislerin ölçüleri içerisinde Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler penceresinden seyrederek işlerine girmemek lazım. Günah, gaflet ve isyana düşmüşse bile Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez hakikatine yaslanarak bu mevzuda kendisine teselli vermesi lazım. İyi arkadaşlar çevresi edinmesi lazım ve günah zemininden olabildiğince uzaklaşmak lazım. 13. sözün arkasında üstadın gençlere hitap ettiği mektuplar var. Orada gençlerin işlediği günahlarla zamanla streslere, sıkıntılara girebileceğine dikkat çekiyor. Onun için o sıkıntılardan kurtulmak için gel şöyle bir 3-5-6-5 oynayalım, plaja gidelim, gel bir kafamızı demleyelim. Bu susuz adamın tuz içmesine benzer mahlasıyla anlatıyor. Onun için işlediğimiz günahlar ve tatminsizlikler bizde sıkıntı meydana getirdiği gibi Aynen o günahları işlemeye devam ederek değil de o zıttındaki ilaçlarla, özellikle gelecekteki ümidini kaybetmiş insanlarda ruh boşluğu daha fazla olur. Onu Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol prensipleriyle mukabele etmesini tavsiye ederim.